Merhaba, ben Dedektif Void ve bugün size S C P üç yüz üçten bahsedeceğim. Bu nesne Öklit sınıfına aittir ve kapıcı olarak bilinir. Gerçi ne kadar insana benziyor bilemiyorum. Kendiniz görün. Nesneyle karşılaşanlara göre yaratık kırmızımsı kahverengi tenli, cılız, çıplak bir insansıyı andırıyor. Ne cinsel özelliği vardır ne de yüzü. Ama cismin kafasının ön tarafında insan dişleriyle kocaman bir ağız var. S C P üç yüz üçün yüksek sesle ıslık çaldığını ve sesin neredeyse her kapıdan duyulabileceğini biliyoruz. Nesnenin başka sesler çıkardığına veya daha fazla sözlü iletişim kurmaya çalıştığına dair bir rapor yok. Nesne takma adını kapalı kapılar, geçitler, kapaklar ve diğer ayırma bariyerlerinin arkasında aniden belirmesinden aldı. Kapının diğer tarafında da bir ussal gözlemci bulunmalıdır. Yaratık doğrudan bir göz temasına izin vermiyor ve S C P üç yüz üçün cisimleşmesine tanık olanlar vücudunun yüzde onundan fazlasını görmedi. Bununla birlikte her biri görünüşünü ve nesnenin içinde bulunduğu durumu doğru bir şekilde tanımladı. İnsansı cam veya yarı saydam kapıların arkasında belirirse yine de vücudunu gizler. S C P üç yüz üç gizli kalması için kalın bir sis oluşturabilir veya camın bir kısmını buzla kaplayabilir. Aynı anda başka biri diğer taraftan odaya girmeye çalışırsa insansı görünmeden önce kayboluyor. S C P üç yüz üçün arkasında olduğu bir kapıyı açmak imkansızdır. Bunu yapan bir kişi nesnenin hırıltısını duyduğunda hemen korkudan felç olur. Korku durumu insansı kaybolana kadar devam eder. İnsansı varlığın huzurunda insanların duyguları fobik durumlara benzer. Örneğin genetik olarak belirlenmiş örümcek veya yılan korkumuz gibi. Ancak vakıf bilim insanları S C P üç yüz üçün gözlemcilerini kasten korkuttuğuna dair bir kanıt bulamadı. Bu nesne vakıfta heyecana neden oldu çünkü bölgelerden birinde kendi başına ortaya çıktı. Kapıcı ilk olarak bir Mart iki bin onda vakıf bölgesinde görüldü. Çalışanlar bölgeye başka bir nesneyle getirildiğini varsaydılar, bu yüzden dönüp muhafaza edilen tüm nesneleri doğrulamaları gerekti. S C P üç yüz üçün ilk ortaya çıkışından sonra nesne birkaç kez daha görüldü ve bildirildiğine göre depolardan birinde sığınak kurdu. Tüm bölge daha sonra nesnenin muhafaza alanı kabul edildi. Kapıcıyı tecrit etmek hala mümkün olmadığından vakıf kalan tüm mahkumları birer birer B bölgesine tahliye etti. dört Haziran iki bin ondan önce muhafaza hücrelerine yerleştirilen tüm nesneler yer değiştirdi. Varlığın diğer nesnelerle birlikte B bölgesine taşınması durumunda ek bir yer değiştirme planı da geliştirildi. S C P üç yüz üçün muhafaza alanındaki tüm odalar birbirinden yaklaşık on metre uzaklıkta en az iki girişi olacak şekilde yeniden inşa edildi. Ayrıca çalışanlar birbirleriyle telsiz veya interkom aracılığıyla anında iletişim kurabildi. Bu şekilde S C P üç yüz üçü duyan herkes bunu bildirebilir ve yardım yolda olurdu. Bu önlemler vakıf doktorlarından birinin nesnenin elinde ölmesinden sonra uygulamaya konuldu. Varlık bilim insanının o sırada bulunduğu bir depoya giden ikinci kattaki basınç odasında cisimleşti. Nesne doktor dehidrasyondan ölene kadar orada kaldı. Korkudan kapıyı açamadı ve diğer çalışanlar da aynı nedenle içeri giremedi. Uzmanın cesedi beş gün sonraya kadar da bulunamadı.
Kurallara göre çalışanların bölge boyunca eşit olarak yerleştirilmesi gerekiyor. Böylece tehlike ortaya çıkarsa hızlı şekilde kurtarmaya gelebilirler. Nesneyle karşılaşanlar zorunlu psikolojik muayeneye tabi tutuluyor. Bazı mekanik cihazların yanı sıra elektronik cihazların S C P üç yüz üç çevresinde çalışmayı geçici olarak durdurduğunu biliyoruz. Bu onu kameraya çekmenizi veya nesneyle görsel temas kurmak için başka yöntemler kullanmanızı engelliyor. İnanın bana, vakıf bunu hem mümkün hem de imkansız birkaç yöntemle yapmaya çalıştı. Nesnenin ilk keşfedildiği yerde D sınıfı çalışanlarla gerçekleştirilen bir dizi deney hakkında bilgi edinebildim. Deneyler için dört vakıf görevlisi ve dört D sınıfı çalışandan oluşan bir ekip oluşturuldu. İsimleri verilmeyen bir doktor ve araştırmacının yönlendirmesiyle hareket ettiler. İlk deneyde çalışan D üç yüz üç tire bir nesnenin arkasında olduğu bir kapıyı açmaya zorlandı. Onu başka bir muhtemelen ölümcül S C P nesnesine nakletmekle tehdit edildi ancak çalışan aşırı bir korkuyla kapıyı açmayı reddetti. Adam ölümle tehdit edildiğinde bile S C P üç yüz üçün kendine zarar vereceğini iddia ederek kapıyı açmadı. D sınıfının tam sözleriyle ilgili ayrıntılar gizli durumda. Bunun ölümden daha kötü bir kader olduğu varsayılabilir. Ajanlar tehditlerini çalışanı ortadan kaldırarak gerçekleştirdi. Bir sonraki deneyde çalışan D üç yüz üç tire ikide aynı koşullar yeniden yaratıldı. Önceki katılımcının elenmesi sırasında orada olmasına rağmen kapıyı açmayı reddetti. Kadın ayrıca nesnenin kendine korkunç bir şey yapacağı konusunda ısrar etti. Deney notları araştırmacı grubunun kadının söyledikleri karşısında şoke olduğunu belirtiyor. Deneyler burada bitmedi. Vakıf çalışanları başka bir D sınıfı çalışanına bıçak vererek D üç yüz üç tire iki çalışanına kapıyı açana kadar işkence yapmasını söyledi. İki saat sonra kadın kan kaybından ölmüştü ama kapıyı hiç açmadı. Kapıcının insan davranışlarını incelemeye ve anlamaya çalıştığını varsayıyorum. Çeşitli yerlerde, çeşitli faaliyetlerde bulunan vakıf çalışanlarını buldu. Örneğin ajanlardan biri S C P üç yüz üçün duşta onu gözetlediğini bildirdi. Kadın, cismin karakteristik hırıltısını duyduğunda yerleşim bölgesinde duş alıyormuş. Şaşkınlıkla duş perdesine çarpmış ve perde nesnenin silüetinin ana hatlarını çizerek yana düşmüş. Nesnenin ondan yarım metre mesafede durduğu ortaya çıktı. Ajan üç saat sonra hırıltı durana kadar ağlayarak köşede kıvrandı. Başka bir ajan, ikinci kattaki dinlenme odasındaki dolapta S C P üç yüz üçe rastladı. Adam kendine bir fincan kahve yaptı ve bir paket krema almak istedi ama büyük bir korkuya kapıldığı için dolabın kapağını açamadı. Çalışan gerçekte görememesine rağmen varlığın cenin pozisyonunda rafta oturduğunu iddia etti. Daha sonra dolaptan bir paket kremanın kaybolduğu keşfedildi. Bu, kapıcının diğer insanların eşyasına el koymasının ilk örneğiydi. Nisan iki bin on itibariyle S C P üç yüz üç kendini ikinci kattaki depolardan birine koydu. O zamandan beri kimsenin inine girmesine izin vermiyor ve görünüşe göre nesne orada tehlikeli şeyler yapıyor. İnsansının ayrıca bir benzin jeneratörü, bir kriyo kutusu, cerrahi aletler ve iki ölü D sınıfı çalışan cesedi çaldığını biliyoruz. Bunun dışında büyük miktarlarda triptofan, fenilalanin ve tirozin de dahil olmak üzere birçok kimyasal nesne kayboldu.
Bugüne kadar vakıf çalışanları nesnenin tüm bunları neden topladığını hala bilmiyor. En bariz seçenek bana epey ürkütücü geliyor. Bu kimyasalların tümü dünyadaki tüm canlı organizmalar için protein sentezinde yer alan aromatik amino asitlerdir. Triptofan organik bileşiklerin ve hidrofobik etkileşimlerin yapılandırılmasına yardımcı olur. Fenilalanin, fonksiyonel merkezlerin temel bir bileşenidir ve protein oluşumu için önemlidir. Tirozin, enzim aktivitesinin düzenlenmesinde önemli bir rol oynar. Karışıma iki insan cesedi ve cerrahi alet eklerseniz ne olur? S C P üç yüz üçün ya insan vücudunu inceleyip protein yapılarını yeniden oluşturacağı ya da cesetleri yeni protein yapıları oluşturmak için kullanacağı öngörülüyor. Ancak ikinci durumda cerrahi bir set gerekli değil. Sıradan bir bıçak yeterli olur. İnsansının yaşamın köklerine elverişli bir ortam sağlayan ilksel çorbayı pişirmesi olası değildir. Ama en azından kahve yapabilir çünkü kreması var. Öte yandan bu besin takviyesi doğal süt ya da bitkisel yağlar, proteinler ve vitaminlerden oluşur. Açıkçası S C P üç yüz üç yaşayan bir şey yaratmaya veya bir insan vücudunu ihtiyaçlarına göre uyarlamaya çalışıyor. Çok uzun zaman önce nesnel gerçeklik diye bir şeyin olmadığını kanıtlayan ilginç bir bilimsel makale okudum. Görünür makrokozmosta bir olay meydana gelirse olayla ilgili bilgiler farklı gözlemciler tarafından aynı şekilde algılanacaktır. Ancak kuantum dünyasında iki kişi aynı süreci gözlemleyebilir, farklı bilgiler alabilir ve her ikisi de doğru olur. Ayrıntılara girmeyeceğiz çünkü günün sonunda kuantum mekaniği konusunda uzman değilim. Ama pratikte tüm S C P nesnelerinin bilimlere ve bizim dünyamızdan çok daha karmaşık olan paranormal faaliyetlere bağlı olduğunu biliyorum. Bu nedenle S C P üç yüz üçün eterik, biyoplazmik veya çok boyutlu bir varlık olduğunu varsayıyorum. Muhtemelen bir kişiyi veya kalıntılarını inceleyerek kendi formunu oluşturdu. Bu eterik bir yaratık olduğu için insanla karşılaştırılabilir bir duyu organı yoktur. Ama elektrik prizi gibi bir enerji kaynağı olsa bile bir şekilde bir şeyle beslenmesi gerekiyor. Bu nedenle insan vücuduyla ilgili bilgileri alan canlı, anlayamadığı işitsel ve görsel organları görmezden gelmiştir. Nesne yalnızca kendi için gerçekten önemli olanı bırakmıştı. Yiyecek almanın bir yolu yani ağız. Benzer şekilde S C P üç yüz üç tüm vücudunu kulaklar ve gözlerle kaplayabilir. Çünkü doğal haliyle etrafındaki boşluğu deyim yerindeyse tüm varlığıyla hisseder. Bu aynı zamanda yaratığın neden ses çıkarabildiğini ancak konuşamadığını da açıklıyor. Muhtemelen insan vücudunun yapısını eksik bir şekilde kopyaladı. Nesnede ses telleri veya konuşma vasıtalarının diğer bileşenleri olmayabilir. Çalışanların yaratığı görmeden tanımlamaları onun eterik doğasına da işaret ediyor. Durum buysa bu nesne kuantum dünyasının kurallarına göre var oluyor. Böyle bir durumda S C P üç yüz üçün cisimleşme kabiliyetini, görülme konusundaki isteksizliğini ve hatta aşıladığı aşırı korkuyu sadece bir teori açıklayabilir. Gözetim etkisi. Temel olarak gözlemci, kuantum sisteminin belirli bir durumunu belirleyen kişidir. Gözlemci olmadan nesnel olarak kuantum sistemi tüm olası durumlarında aynı anda var olur. Bu nedenle S C P üç yüz üç yalnızca zeki bir gözlemcinin bulunduğu kapıların arkasında görünür.
İnsansı kuantum dünyasında var olduğundan aynı anda her yerdedir. Uzay zamanın herhangi bir noktasında cisimleşmek bizim için nefes almak ne kadar normalse onun için o kadar normaldir. Psişik işlevi bir kuantum sisteminin belirli bir durumunu tanımlamaya yardımcı olur. Sistemin tüm olası durumları hakkında bilgi içerir. Basitçe söyleyeyim, bir değişkenin diğerinin değerini belirlediği bir miktardır. Bu durumda S C P üç yüz üç ve gözlemci aynı işlevin iki değişkenidir. Bu nedenle bunlardan birinin durumunu değiştirmek tüm sistemi değişmez bir şekilde değiştirecektir. Nesne bir dereceye kadar gözlemciye bağlı olduğundan gözlemci vücudunun yüzde onundan fazlasını görürse form değiştirebilir. Aynı zamanda psişik işlevine göre kişinin de bir tür dönüşüm geçirmesi gerekir. S C P üç yüz üçün görünümünün görsel verileriyle birlikte insan beynine bir yıkım tehdidi olarak kodlanmış bir sinyal gönderilir. Beyin yok edilmekten kaçınmak için kişiyi nesneyle temastan korumak umuduyla mevcut savunma mekanizmalarını tetikler. Bu da mantıksız hayvan korkusuna neden olur. D sınıfı çalışanlar kapıyı daha fazla açmaya zorlandıkça kuantum sistemini yok etme tehdidi büyüdü. Buna göre direniş arttıkça korku daha da güçlendi. Söz konusu kişi bu duyguları kontrol edemez çünkü bunlar bilinçaltı düzeydedir ve evrim tarafından belirlenir. Öyleyse soru şu, S C P üç yüz üç ininde ne yapıyor ve bunu neden yapıyor? Bununla ilgili herhangi bir fikriniz varsa lütfen bunları aşağıdaki yorumlarda paylaşın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü kapıcının yeni bir S C P nesnesi oluşturacağına ve sizinle paylaşacak bir şeyim olacağına eminim.